Şimdi buradan dönelim içeriye bakalım biraz da. Özellikle piyasalardaki o türbülanstan bahsetmiştiniz. İşte Ağustos'a başlarken karşımızdaydı. Sonra Amerikan endeksleri kendisini toparlarken içeride biz toplayamamıştık. Borsa İstanbul'da pazartesi bir performans ama sonrasında düşüş ki bu hafta Amerikan endekslerde yine işte sert bir düşüş gördüğümüz tabloda Borsa İstanbul'da da bunun etkisini takip ettik. Hatta yatırımcı şöyle sistem etmeye başladı. İşte Borsa İstanbul içeride yurt dışına korele ama özellikle düşüşlerde mi sadece korele oluyor diye. Ne dersiniz Borsa İstanbul'daki seyir adına?
Ya valla yatırımcı doğru söylüyor. Çünkü yani onlar bir düşerken biz iki düşüyoruz. Onlar yukarı iki çıkarken biz yatay kalıyoruz. Ya burada tabii biraz yani ekonominin de uygulanan politika, ekonominin daralması, bilançoların kötü geliyor olması. Şimdi bilançolar açıklanıyor. Koç Holding, Sabancı Holding, iki tane ana büyük holdingdeki bilançolar ortada. Dolayısıyla böyle bir ortamda hani borsanın da yukarı gitmesi gerçekten zor oluyor. Para girişi şu anda kısa vadede yok. Bir de o kara pazartesi olayında hani birçok kurumsal da malda yakalandığı için hani kimse şu anda buraya yeni bir para girişi sokmuyor. Sonuç itibariyle öbür tarafta hani risk almadan kazandığınız bir %4'lük bir mevduat faizi var. Şimdi böyle ortamda borsa tarafını besleyecek bir şey bulamıyoruz. Şimdi burada en büyük sıkıntı şu olur. Yani burada eğer Amerika tarafı bir dalga daha satış yerse biraz sıkıntıya gireriz. Çünkü biz burada çok zorlanıyoruz. Bu 10.200'ün üstüne bir türlü geçemiyoruz. 9900, 9800 bantları buralarda böyle sıkıştık kaldık. Şimdi aslında burada haftalık grafik var. Burada 5. grafik olması lazım. Haftalık grafik. Aslında burada orta vadeli daha iyi görüyoruz. Şöyle, şimdi haftalık grafiklerde 11.100'ün üzerinde bir boğa tuzağı dediğimiz bizim bir çift tepeyle beraber ortalamalarında altına inerek aslında 4500-4700'lerden beri olan bu çıkış trendinin haftalık hem ortalamaların altındayız hem de bu çıkış trendini kırmış durumdayız. Dolayısıyla şu anda bizim piyasa bir düzeltme süreci içerisinde. Şimdi burada yukarıda 10.300 bölgesi, 10.300-10.400 bölgesi. Bu bölgenin üzerine doğru geçemediğimiz sürece burası bir düzeltme sürecinde. Bir kere bunu kabul etmemiz lazım. Ve burada bu düzeltme sürecinin bizim kuvvetli geçirebilmemiz için hani en azından biraz zaman kazanıp yurt dışı borsaların hala daha olumlu gidiyor olması, hani en azından şu bizim de bilanço dönemini bir bitirip, çünkü burada gelen bilançolar hep olumsuz olduğu için ertesi gün şirket fiyatlamalarında ciddi bir anda açılışlarda hareket oluyor. Bu bilanço dönemini de atlatırsak, biterse hani belki önümüzdeki 2 ay bir hareketlilik olabilir. İşte bugün Fitch'in bir kredi derecelendirme not beklentisi var.
Hani burada bir hani not artışı açıkçası bizim taraf, hani dünkü piyasaya baktığım zaman bizim taraf pek öyle bir not artışı beklentisi yok veya çok bir iştahı yok. Dolayısıyla buradaki düzeltme süreci haftalıklarda 10.324, 10.400'ün üzerine geçene kadar bence bu düzeltmeyi izleyelim. Önümüzdeki dönem 9350, hatta hep söylüyorum önümüzdeki aylarda 8700'ler bile çok olası fiyatlamalardır. Hani bunlar böyle şimdi yatırımcı şöyle söylüyor. Çok düştük. Evet, hakikaten de hisseler son 1-1,5 ayda %30-35 düştü. Bir yılda gördüğü zirvesinin yarısına gelen hisseler var. Çok doğru, çok haklılar ama endeks bazında baktığınız zaman bu 8700 riski hala da masadan kalkmış değil. O yüzden dikkat etmek lazım. Günlük grafiklerde 6. grafikte şunu görüyoruz. 10.200'ün üzerine geçemiyoruz. 9700'ün altına gelmiyoruz. Bu bant böyle korunuyor. Şimdi burada muhtemelen hani bizim mesela ters omuz baş omuz dediğimiz bu formasyonda hani belki buralarda tekrar 9700'ün altına gelmeden bir güç toplarsak bir dahaki sefere 10.190 10.200'e geldiğimizde bu sefer burayı kırmaya geliriz inşallah diye düşünüyorum. Ama bütün bunlar global taraftaki riske de bağlı. Yani o S&P 5400'lere 5300'lere doğru bir düzeltme sürecine girerse Eylül ayı içerisinde ve o zaman da biz desteklerimizi test ediyor oluruz. Şu andaki görüntümüz yurt dışı piyasalara göre ne yazık ki zayıf bir görüntü Gözde Hanım. Yani 10.400'de bir gebimiz vardı o kara pazartesinde. O 10.400'deki gebi bile şu anda doldurmuş değiliz.
Şimdi o zaman bankalar diyelim bir de. Özellikle 14.154 puandan bir kapanış gördük. Hafta başında çok hareketliydi. Bu hafta endekse görece de daha iyi bir performans sergilediğini bankaların takip ettik ama dün %1'e yakın eksi. Hem bankalarda hem de Halkbank'ta tablo ne? Halkbank'ta %6,5'luk bir artı vardı, oraya da bakalım.
Şimdi X-Bank tarafına baktığınız zaman endeksteki o 10.420 gebimiz var. Orayı dolduramamıştık ya. Bankacılık endeksindeki gap 14.470'lerdeydi. Mesela o gap'i hafta başında doldurduk. Yani bankalarda güzel bir hareket vardı. Ama dün baktığınız zaman bir tek kamu bankalarında bir hareketlilik gördük. Zaten o yüzden de birazdan Halkbank'a bakacağız. Kamu bankaları dışındaki özel bankaların hepsinin eksi 2'lerde, eksi 2,5'larda kapattığını gördük. Dolayısıyla bankacılık endeksi 14.470 üzerine ki o gibi kapattı, önemli bir dirençti bizim için. Oradan bir geri çekilme var. Aşağıda 13.900'ler var bankacılık için. 13.900'lerin üzerinde en azından kalırsa grafik çok fazla bozulmuş olmaz. Ama 13.900'ün altına indik mi tekrardan bu sefer 13.470 riski gelir önümüze. Bankalarda da şöyle bir şey var. Geçen hani bu Temmuz, Haziran Temmuz aylarında dediğim gibi yabancının bankacılıkta bir kar realizasyonu yaptığını görmüştük 16 binlerde. Orada yabancının satışı geldiği için o tahta, yani o tarafta bir ağırlık var. Bir de hani ekonomi sonuçta daralıyor, kredi veremiyorsunuz. Verdiğiniz kredilerin geri dönüşleri hani biraz sıkıntı olabiliyor. İşte konkordatolar belki kışın daha da zor bir piyasa geçecek. Dolayısıyla bankacılık endeksi de ister istemez önünde çok böyle olumlu beklentiler yok. Dediğim gibi 13.900'ün üzerinde kaldığı sürece en azından bankacılıkta çok ters bir şey olmaz ama 13.900 altında sıkıntı olur. Dün Halkbank ve Vakıfbank iki tahtada son bir haftadır kamu tarafları kuvvetli. Tabii dün ilk defa Halkbank 19.60'ı kırmakla beraber çok sert bir hareket yaptı. Sizin dediğiniz gibi %6'lık bir hareket. Burada hani spesifik bir haber akışı var mı veya herhangi bir beklenti var mı önümüzdeki döneme dair? Bunu tabii görmek lazım. Şimdi Halkbank özelinde konuştuğunuz zaman Halkbank son 7-8 yıldır bu Amerika'daki açılan davayla beraber çok ciddi dolar bazında geri çekildi. Baktığınız zaman buradaki bütün takas neredeyse Halk Yatırım'ın kendi elinde. Dolayısıyla aslında takası da çok sığ ve toplu. Hani burada gelebilecek herhangi bir olumlu haber akışlarında Halkbank her zaman hani bu 4-5 yıldır ki yaşadığı bu olumsuz süreci olumluya çevirecek. Belki dava hakkında olumlu bir haber gelebilir mi? Bu her zaman bir olasılık. Bu geldiği zaman da zaten muhtemelen bir hikayesi olur Halkbank'ın. Ama özellikle dün bütün bankalar eksiyken Halkbank'ın %6 gibi bir artıyla kapaması önemli. Bugün tabii izlemek lazım. Bu kuvvetli çıkışın devamını getirebilecek mi? Yukarıda bir 18.20 ilk direnci var. 18.20. Ondan sonra da oradan gelen bir düşüş kanal trendimiz olacak. Geri çekilmelerde artık da hani 16.60 zaten önemli bir destek olacak da o %6'lık primin bakalım bugün ne kadarını koruyabilecek, üstüne koyabilecek mi? Yani biraz böyle Halkbank tarafında böyle bir değişik bir yapı vardı dün. Bakalım devamı gelecek mi?